Risalelerimizden. Yani hatta teksirle bile yapmasına taraftar. Teksirle. Özellikle olmayacağından dolayı vazgeçmiş oldum.
Evet.
Cenab-ı Hak şimdi elhamdülillah yani gerek Almanya'da gerek Türkiye'de elhamdülillah fevkalade bir nişan etti.
Evet. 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 Allah razı olsun.
Madem hakikat budur, insan kendi vazifesini yapıp Cenab-ı Hakk'ın vazifesini karışmamalı. Meşhurdur ki bir zaman İslam kahramanlarından ve Cengiz'in ordusunu 60 defa mağlup eden Celalettin Harzemşah harbe giderken vüzerası ve etbaı onu demişler: sen muzaffer olacaksın. Cenab-ı Hak seni galip edecek. O demiş: ben Allah'ın emriyle cihat yolunda hareket etmeye vazifedarım. Bu çarkları çarklarını ziyade ettiriyor, hayrete getiriyor. Dinlemekte vakit zayıfların sihir manevi kırılıyor. Çarkları sihir sığmıyor. Halbuki Üstad-ı Mutlak, iktidai kül ve hakkı yeksan olan
Çok hızlı hareket ediyor.
olmayan vazifeye harekatınızı bina etmekle karışmayınız. Hakaretinize karşı tecrübe vaziyetini almayınız. Kuvvet Risalesi'nin mevzusu kalmadığından dolayı yazdırmak için burada kimse olmadığından ve Isparta'nın Sava köyünde kardeşim Mustafa Gül'ün bu işte çok alakası olduğundan ve yazısının fevkalade okunaklı ve güzel olduğundan dolayı oraya kadar giderek bacısını da buraya getirdi. Ki böyle noksan olan risaleleri yazdırmak gayesiyle. Ve hala şimdi elhamdülillah Uhuvvet Risalesini yazıyor. İnşallah onun ikmalinden sonra lüzumladan diğer risaleleri de yazmaya çalışacak inşallah.
İnşallah.
Yeter mi bu?
Yeter. Allah razı olsun. Peki. Allah razı olsun.